Tamam, başladı mı? Tamam. Kayıtta mıyız arkadaşlar? Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi kanalımızın bir açılışı yok. Herkese merhaba desek herkese merhaba biraz tuhaf kaçacak. Çünkü herkes bunu kullanıyor. Bizim kendimize özel, benim yıllarca düşündüğüm bir kanal açılışımız var. Oh man, kanalıma hoş geldin adamım. Bugün efsane bir yerdeyiz. Hatay'dayız. Ben Hatay'da yaşıyorum. Bu da benim Welcome to YouTube
Пару лямов money on my
Welcome Turkey. Ananı sikerler söyleyeyim.
Is my name, это мой money.
Videom. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar içeriğimiz aksiyon üzerine ve eğlence üzerine ne varsa bütün bunları kendi hayatımdan size paylaşacağım. Bu kamerada beni seyreden kardeşlerim, abilerim, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Başladık. Yıllarca bunu düşündük. Yıllarca oyun videoları attım. Beni belki aranızda oyun videolarından hatırlayan vardır. Yani üç yüz dört yüz izlense de az bir takipçisi olsa da beni birçoğunuz tanıyorsunuz arkadaşlar.
Ağzıyla uçak çekmiş herif.
Yok amına. Hayrola abi, bir olay mı var?
Ya.
Tanımıyorsanız da tanışacağız inşallah. Yani video içeriklerimiz nasıl olacak? Arınma diye bir projem var. Bunu hepiniz yakında göreceksiniz. İşte ne bileyim ufak klipler olarak, olarak atacağım ilk başlarda. Sonradan biraz düzenleyeceğiz filan. Bugün de mesela videonun başında izlediğiniz klipler filan. Eğer motovlog videoları istiyorsanız benim kuzenim Ali Satun, motor da burada, Instagram adresi. Bu motorla arkadaşlar motovlog videoları çekebiliriz. Eğer tabii ki isterseniz. Şu an GoPro eksiğimiz var. Telefonla çekimler yapıyoruz. Ses kalitem ne kadar iyi geliyor bunları bilemiyorum. Bu ilk videoda hepsini çözeceğim. İşte haftalık pazartesi on iki sıfır sıfır veya on sekiz sıfır sıfırda video gelecek. Bunun net şeyini hakkından bölümünde bulabilirsiniz YouTube'da. Videolar her gün gelecek diyemem. Her gün gelmeyecek. Tabii ki her gün atabileceğimiz videolar olacak. Mesela gün içinde o günün boştur. Ben çok sıkı çalışıyorum. Yani sabah sekizde başlıyorum, akşam altıda bitiriyorum işimi. Benim YouTube benim orijinal işim olmadığı için, şu anda bir gelir kaynağım da olmadığı için mecburen çalışıyorum. Bu boşluklarda size videolar çekeceğiz ekipçe. Arkamızda bir ekip var. Yani beş kişilik bir ekibimiz var inşallah olursa. Bu hepimizi de zaten beş kişilik, beş kişilik ekibimizi göreceksiniz yakın zamanda.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Ee, welcome to YouTube. Welcome YouTube. İlk YouTube'a başladığımız anlarımız, ileride bu anlara bakıp belki de dönüp diyecekmişiz ki nerelerdeyiz, nerelere geldik. Hayat bu. Herkes istediği yeri inşallah hak eder. Buna inanıyorum. İlk önce insanın kendine inanması gerekiyor.
O yüzden güzel şeylerin başı en kötü zamanlarda gelir. Ben de şu anda en kötü zamanlarımdayım. O yüzden beni izlemeye ve takip etmeye devam edin dostlarım. Hey adamım sen hemen şu anda videoma like at ve abone ol. Hepinize ciao, görüşürüz.